Fatih Hocam merhaba.
Merhaba.
Uzun süredir üzerinde çalıştığın, bir zamandır duyurusu içinde bugünü beklediğimiz bir hizmetle ilgili, bir sürprizle ilgili paylaşımda bulunuyoruz. Şimdi seninle birlikte çalışan öğrencilerin takımdaki arkadaşlarımıza yapmış olduğun analizler var. Antrenmanla ilgili analizler var, yarış sonrası değerlendirmeler var, bununla ilgili toplantılar var. Bunu takımın içerisinde zaten paylaşıp vermiş olduğun hizmetin, koçluğun içerisinde yapıyorsun.
Evet.
Bir zamandır da başka sporcularla ilgili bir takım sorular gelmeye başladı. Hocam bu yarışta niye şöyle şöyle davrandım ama sonuç böyle oldu? Sizi uzaktan takip ediyorum, YouTube kanalınızı dinliyorum, sorularınızı cevapladım filan filan gibi soruların üzerine seninle birebir çalışmasa da kendi yolunda gitmeye çalışan ya da internetten bir programla ilerlemek üzere olan kişilerle ilgili soruların üzerine strateji ve analizle ilgili bir paket ve bir hizmet üzerine bir yola çıktın. Biraz anlatır mısın? Nasıl yapacağız? Bununla ilgili çalışmanın ihtiyacını sorular doğurdu. Bunu biliyoruz. Ama bir de senden dinleyelim ve nasıl ilerleyecekler?
Antrenörlük hizmetlerimi yapar ve duyururken yıllar içerisinde birçok soru aldım sporculardan. Ve bu takipçilerim olsun, kendi sporcularım olsun yapılan bir emek var. Antrenman esnasında da, yarış esnasında da. Bu emeğin, eforun karşılığında biz şu soruyu sorma hakkına sahibiz sporcu olarak. Nasıldı benim performansım? Nasıl geçti yarışım? Ama bu sadece sözel olarak bir karşılığı olmayan bir soru. Çünkü bunun ardında bir bilim var. Nasıl antrenman bilimi var? Aynı zamanda yarış koşmanın da bir tekniği, taktiği, stratejisi var. Bunun da doğruları var. Evrensel doğruları var. Hiçbir şekilde şaşmayan, herkese uyarlanabilecek doğruları var. Koşullara ve kişiyi hesaba katarak cevaplandırılabilecek cevapları da var. Şimdi böyle gerçekler varken bu konuda birçok bana özelden olsun, takipçilerimden olsun sorular gelmekteyken bu konuda büyük bir ihtiyaç olduğunu hissettim. Ve zaten dışarıdan da izleyen bir antrenör olarak çalıştırmadığım birçok sporcunun katıldığım yarışlarda veya kendilerince yaptıkları paylaşımlarda, karşıma çıkan yarış paylaşımlarında birçok emeğin yazık olduğunu, israf olduğunu, ziyan olduğunu gördüm, şahit oldum. Bu bizi işten anlayan insanlar olarak üzüyor.
Bir öğretmenin düşünün, çok çalışan bir öğrencisi var sınıfında. Fakat sınav günü sınavda kaydırma yapıyor. Sınav heyecanıyla bir şeyleri yanlış yapıyor. Sınav sabahı evden kahvaltısını yapmadan az uykuyla sınava gelerek o sınava katılıyor. Tabii ki o öğrenci dezavantajlı olacaktır. O kadar çalışmasının hepsinin karşılığını alamayacak veya hiçbirini alamayabilecektir. Bu tip hüsranların yaşanmaması adına antrenörlük hizmetlerimde sadece çalıştırmakta olduğum sporcuların değil, benimle hiç çalışmamış, bundan sonra da asla çalışmayacak sporcularımı da katarak, bununla bir ilgili bir bağımız olmak zorunda değil. Başka bir antrenörle dahi çalışıyor olabilir. Buna da açık ve esnek bir antrenörüm. Egoyu geride bırakmak gerekiyor İşinizde iyi olmak için bir kere. Bana bir yarış, özellikle diyelim bir maraton, birçok sporcunun önemsediği, aylarını harcadığı, bazen yıllarını harcadığı bir hazırlık gerektiren bir özel bir gün ve deneyim. Bu maratonu veya yarı maratonu, her ne ise mesafesi, triatlon yarışını nasıl koştuğuna dair, nasıl neleri yapsaydı, ne sırayla, ne farklılıkla yapsaydım daha iyi bir sonuç alırdımı irdeleyebilecek bir bilgi donanım ve tecrübeye sahibim.
Peki bunlar için öncelikle seninle çalışmayan, bir şekilde takip eden ya da daha önce bize özelden yazılanlar gibi analiz isteyen koşucu için mesafesi fark etmeksizin, bazısının 5K hep söylediğin gibi 10K, o koşucu neyi hedeflemiş ve neye imkanı ve zamanı buna uygunsa, bununla ilgili ilk büyük kriter elinde istemiş olduğun veriler neler olacak? Yani sadece yarış verisiyle yola çıkamayacağız.
Tabii ki yarış verisi asla tek başına yorumlamak için yeterli bir veri değildir. Doğal bir empatım bir kere ve zihnim bilgisayar gibi çalışıyor. Kendim maratonumu koşarken her saniye 22 tane değişkeni sezgilerimle ve algılayıcılarımla algılayıp bunun sonucunda ne yapmakta olduğumu test edebilen birisiyim. Bunu antrenörlüğüme aktardığımda tabii ki sadece yarış verisi değil, o kişinin kan tahlili sonuçları, son 3-6 aylık sportif geçmişi, hacim olarak neler yapmış, antrenman yoğunluğu, şiddeti, zorluğu olarak neler yapmış, mevcut kilosu nedir, yarış günü kilosu nedir, kaç saat uyumuş yarış günü öncesinde, Ona uzaktan yolculuk yaparak mı yarış yerine ulaşmış? Yarışın iklim koşullarına bir adaptasyon, uyum süreci yaşamış mı? Aklimasyon yaşamış mı? İrtifadaysa bu yarış o irtifaya uyum sağlamış mı? Yarış günü giydiği kıyafet ve donanım, bütün ekipman o yarışı en iyi koşacağı şekilde miydi seçimleri? Yarış esnasındaki beslenmesi, sıvı alımı, yarış öncesi olduğu gibi yarış esnasında da bunlar bu kişiye ve yarışın tüm koşullarına, hedefine yönelik miydi? Nefes alışveriş dakikadaki sayısal karşılığı, adım sıklığı, dikey oranı ve bunun gibi nabzının maksimalin yüzde kaçına karşılık geldi, hangi eforla koştuğu, saati izin veriyorsa, üst modelse, güncel modellerden birisi ise koşu güç çıkışı. Bakın sadece bisiklette güç çıkışı yoktur. Power metre ile antrenman yapan birçok bisiklet sporcusu var. Çok büyük yatırım bu arada. Motosiklet alınabiliyor o fiyata. Ama evet, yani gerekiyor ki bunlar yapılıyor.
Ve gerekli bir yatırım, hep söylediğin gibi.
Küçümsenecek şeyler değil. Hedefimiz ne kadar büyükse, kendimize ne kadar değer veriyorsak o kadar yatırım yapacağız.
Bu kadar kriteri tek tek dinleyince şunu anlıyorum. Tüm açıklığıyla, yani yarış verisinin dışında Strava'daki verileri ya da herhangi bir yere kaydetmiş olduğu saati izin verdiği verilerin aktarımın dışında analizi talep eden ve böyle bir hizmeti almak isteyen aynı zamanda sağlık verilerini, kıyafet, hayata bakış açısını ve bir müddette karşılıklı soruları cevaplayabilecek zamanı, cesareti ve açık sözlülüğü.
Açık sözlülüğü
O zaman diyebilir miyiz? Aslında bir taraftan da bir başka hizmetim var. Geçen bunun paylaşımını yaptık. Özellikle sporcular, sporcular dışındakilerle de başladın ama yaşam koçluğuna. Kendiyle karşılaşmalarında gelecek cevaplara hazır olanları bekliyoruz.
tabii ki.
Evet. Peki bu çalışma yine özelden sana ulaşılarak bununla ilgili talebin alınması ve bu talebin üzerine karşılıklı anlaşma üzerine devam edecek.
Evet, kesinlikle böyle. Ne zaman yarış koştular, iyi ya da kötü geçti veya ortalama geçti. Kendilerini merak ediyorlar. Nasıl bir sakatlık yaşadığımızda MR cihazına giriyorsak, röntgen çektiriyorsak aynı şekilde biz de kendimizi analiz ettirebilmek için bu işin mütehassıslarına başvurup güvenmeliyiz ve cesur davranmalıyız.
Ya da son gelen sorudaki çok tatlı hanımefendinin söylediği gibi bir yarış müsabık olmasa da hayatına koşuyu bir şekilde sokmuş ve bununla devam etmek isteyen ama çok yoğun çalışan ve bununla ilgili işte çocukları olan, hayatında buna yer açmak isteyip nasıl ilerleyeceğiyle de ilgili geri dönüşlere de böyle bir analizle cevap verebiliriz, doğru mu?
Kesinlikle öyle.
Peki, kolaylıklar diliyoruz ve soruları bekliyoruz.
Teşekkür. Evet, bekliyoruz.